Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Saat on elli bir. Ee, yavrum geceden aç. Kafeste durdurdum. Onu ve Minnoş'u götüreceğim arkadaşlar. Ee, Minnoş'u dış parazit yaptıracağım. Ee, yavrumu da kısırlaştırmaya götürüyorum. Dualarınıza talibim. Destek olmak isteyenler olursa e, da e, kısırlaştırmasına işte her şeylerine biliyorsunuz bit, ihtiyaçları bitmiyor yani. O da kabulüm. Şimdi ben burada videoyu kapatıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kızım korkma kızım, korkma korkma korkma. Korkma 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 kızım. Minnoş korkmuyor bak. Minnoş. Hiç dışarı çıkmadı ya, aklı çıkıyor. Tamam kızım tamam. Gidiyoruz. Stresten başına hastalık gelmesin bari. Kızım, balım, balım, bal kız.
Burada kısır maması ne kadar?
Minnoş. Kızım.
Mantı alacağız ya.
Anne.
E bir de Roza biz mantı almak istiyoruz da tüyü çok aşırı dökülüyor.
Anne.
Tüyü uçmasın diye mi, tüyü dökülmesin diye mi?
İkisi farklı bir şey. Ha, ikisi ayrım ayrım olması lazım.
Aynı farklı bir şey ama.
Tamam korkma yavrum, korkma. Yok bir şey yok.
Tüy dökülmesini yaparsak da.
Şey, devlet hastanesinin orada bankın altında bulmuş.
Hı hı.
E, iki gün bakmış evin içi kokuyor diye. Bana teklif etti, almadım.
Hı.
Kıyamadığımı biliyor ya, camımın önüne bırakmış.
<laughs>
A- araba ezilir diye e, şey komşular bu senin mi miyavlayıp duruyor dediler.
Hı hı. iki iki yüz elli.
Düşünsene geldiğinde bir avuç içi kadarıydı. Neredeyse bir, bir, bir buçuk ayda. Hocam nasıl kısırlaştırabiliyoruz bunu?
Hmm. Kilosu güzel.
Ama çok strese girdi, haberin olsun.
O dişleri kötü çocuğun ya.
Güzel mi?
Kötü. Hafif bir enfeksiyon var dişte. Kriz.
İşte onu diyeceğim işte hocam.
Hı.
Ee, e, geçmek bilmeyen bir ağız hastalığı var ya. Arka bahçeden eve aldım, dört kediden geçti.
Hı hı.
Bunları a, odada tutuyordum ya, ayrı odada.
Hı hı.
Belki bir hafta on gündür aynı odaya saldım hepsini. Bunlarda da başladı. Minnoş'unki daha kötü.
Hmm. Şimdi dişi değiştiriyor ya. Diş değişim döneminde biraz diş eti hassas olur zaten.
He, bunların diş değiştirmemiş midir?
O yüzden muhtemelen. İşte birkaç tane kalmış. Çoğunu değiştirmiş.
He. Minnoş'unkinde kararma var hocam. Bir kere gör diye. Gerçi ben kediyi çekemiyorum. Senin kolunu çekiyorsun şu anda. Heh. Kediyi gör diye getir.
Allah ne kadar strese girdi.
Yani onu dün mesaj attım ya. O bir kere de Edip aman Mizgin Hoca'ya getirdiydim arka bahçedekini. Bir tanesini iğneyle geçirdi. Öbürküleri de getir dedi ama artık hepsini getiremiyorum diye şurupla geçirdiydik. Diş etleri kıpkırmızı. Dur sen de yine de öyle anlat.
Çok korktu çok.
Ne? Tamam. Gayet uygun operasyon için.
Tamam hocam. Bak medium gibi almak istiyorum.
Bugün bu, bugün mü yapacağız?
Yok. <laughs> Ya, bugün tabii.
Ha? Aç mı susuz mu?
Ağaç dokuz buçuktan beri. Şey, işe dokuzda gidiyorsun ya.
Dokuz buçuktan beri.
Aç. Susuz.
Sabah dokuz buçuktan beri.
Gece.
Yok o kadar aç bıraktınız.
Ne diyeyim, işe gidiyorsun. Eşime güven edemem yani.
Ay yazık ama kaç saattir.
Kafeste yani aç.
Biraz yoğunum da bugün. Yine bekleyecek mi olma?
Ne olur. Minnoşumun da dişi kararmış. Ağzının içi kokuyordu. Minnoş biraz şey hocam, dışarıdakine benziyor.
Şöyle
Ama şey öyle değil, tatlı minnoşlardan. Öyle saldırmıyor da çok hareketli.
gel bakayım.
Ben öyle mıncık mıncık isim koymazdım ama bu çok tatlı, bunu o yüzden minnoş koydum.
<laughs> Gel Minnoş.
<laughs> Ben Türk usulü.
Minnoş. Gel bakayım.
Dişinde kararma. O bizim e, sarı kedi var ya sana getirdiğim, tedavi ettiğim.
Aha.
Onun da böyle başladı onların. Sonra da iki haftanın içinde e, eriyiverdiydi ağızları. Dün bir dişini, dün tentürdiyot sürdüm, kristalini sıktım, onu bile ısırdı.
Yok hiç kötü değil o. Ha birazcık. Aha şey.
Hatta kenarında bir şey vardı beyaz. Diş mi? Diş mi atıyor?
Şu alt dişinde yok, diş eti çekilmesi olmuş.
İşte yoktu. Geçiyor birbirine.
Olabilir. Bakteriyel enfeksiyon ya. Geçer. Aynı mama kabından yiyorlar, aynı su kabından yiyorlar. Çok şiddetli değil ama.
Çok kötü kokuyordu.
İşte enfeksiyon kristalinle, fırçalamayla azalacaktır.
Fırça yok ki bizde.
Ha?
Öyle bir şey icat. Fırçayı nasıl fırçalıyor?
Günde bir defa güzelce yani çok şey değil.
Oo, hiç söz vermeyeyim. Ya, yapmadım hiç. Yani sen şey günde bir kutu yaş mama veriyoruz. Ondan mı acaba yoksa?
Sürekli yaş mama da yani biraz şimdi normalde kuru mama yerken az da olsa biraz dişler törpülenir. Yaş mama da bakteri de iyi ürer, parazit de iyi ürer. O yüzden hani sürekli yaş mama değil. Aralıklı yaş, haftada bir yaş mama olsun.
Ha. Dur kapatayım.
Yani yolda normalde
Güneş.
Vallahi öyle yaptım ben. Bazı kızlar Orada
Hmm.
Gel.
Ben Emine'ye içim üşüyor, bana da sıcaklar, gidelim mi dedim ben Emine'ye. O da bugün olmaz dedi. Bugün bu saatte
Ya bir dolduralım hadi ya. Bekle biraz.
Aksaray'da ineceğiz.
Ha?
Aksaray'da.
Minnoş'a e, dış parazit yaptırmayı unutmuşuz, onu da yaptırdım. Şurada bir akbil basayım. Oh. Arabanın altında durma bakalım. Bir de oraya giriyor. Yürü, yürü git. Arabanın altına girme. Hayır. Orada kaybolursun. <laughs> Gel gel gel. Gel. Anneniz yok mu sizin? Çekemedim ki. Allah korusun bir şey oldu ya, aklım çıktı. Anam. Anam anam anam. Hani anneniz nerede? Ha, anaları şokesi. Oraya birisi yuva yapmış, Allah razı olsun. Oraları da dolu, mama var, salam var, su var, iyi kötü. Süt bile var. Yok su mu süt mü? Yavruların al arabanın altında. Nerede lan? Nereye gitti kız onlar? Gidiyoruz minnoş, şu yavruları çekeyim de. Gidiyoruz kızım. Nerede lan? Bak burada da. Allah'ım. Şu güzelliğe bak. İnşallah birisi alıp gitmez bu minnoşları. <laughs> Hadi gidelim kız. Arkadaşlar şu anda bir şey yok gibi gözüküyor ağzına. Çok yaş mama vermeyeceğiz. Onu sordum. Ama şeyini de sordum. Hmm, kavanozu gösterdim telefonu kapattıktan sonra. O yirmi bir kedi bu kadar yaş mama da dokunmaz aslında dedi. Evet, daha bir de sokaktakilere veriyorum. Yani bir avuç içi düşmüyor. İyi, bura, buradakiler kedi seviyor baksanıza. Bizim ora gibi değil. Ondan sonra Araba geliyor. Ee, dişlerini fırçalayacağız zaten dedi. Duydu, ben fırçalayamadım. Baştan söyledim. Kuru mamayı daha çok yesin. Olmazsa yaş mamayı belirli bir müddet keseyim. Ben arka bahçedeki kedilerden şüpheleniyorum. Çünkü onların geçmedi. Viral bir hastalık da olabilir diyor ama sarı kedilerin de bu şekilde başladı. Bir dişi sipsiyahıydı. Sonradan kapkara oluverdi. Onu tutabiliyordum ya. Arkadaşlar şeyin ismini hocama da sordum. Hep nohut diyorum dedim. Kediye dedim yiyecek ismi konur mu? Nohut güzel isim dedi. Koyabilirsin dedi. Ee, ama dünden beri e, isim araştırıyorum. Hani huyun, huyuna uygun bir isim olmasını istiyorum. Ee, Yaman. Yaman isminin anlamı diye Google'dan girince benim yavrumun e, direnci, başarması, yani yaşama tutunması, yani işte Yaman ismi diye Google'dan girin Yaman isminin anlamı diye çok güzel şey var. Ama ismiyle müsemma oluyor diyor hocamız da. Bu sefer de cevval olur diyor, yani şey yaramaz olur diyor. Yaman Can koyacağım arkadaşlar ama çok mu uzun oluyor? Yaman da hiç dilime bitmiyor açıkçası. Olmazsa nohut diyeceğim ama nohutun hiçbir anlamı yok. Bildiğin sebze yani. Nohut sarı değil. Nohut, nohut. Artık bilmiyorum, Yaman Can mı olsun? Yaman derim, can derim. Yaman'ın manasına bir bakar mısınız? Kaç gündür düşünüyorum. Bulut koysam kedim vardı. Rahmetli, aklıma o gelecek. Yiğit olsa o gelecek. Paşa vardı. Hep viral hastalıklardan kaybettiğim yavrularım bunlar. Yani onları getirecek isim istemiyorum o yüzden. Yaman Can. Yaman. Oğlum Yaman. Yaman da. Nohut. Nohut. <laughs> Bilemiyorum. Yavruma dış paraziti yaptırdım. İç parazitini yaptı duydum zaten. Herkes kimlik çıkarttırıyor. Oh, orası düğün salonu gibi çok kalabalıktı bugün. Dokuz buçuktan beri benim kedi aç, çok erken ah, yani aç bırakmışsınız. O kadar uzun sürede iyi değil dedi. Serum verecek. Planlı bir ameliyat olmuyor dedi. İki gün önce de ne aldım? Dün de aradım ama şey yani o mesaj attım. Bizim hocamız yokmuş. Diğer hocanın haberi varmış. O da bu diğer klinikteymiş. Mesajları gösterince haberli olduğunu görünce. Ama şey yapacak da çok işi var. Daha önceden bir ağır bir ameliyatı da varmış.
Onu yapacak. Çok da yoğun, çok da yorulmuş durumda. Bilmiyorum, inşallah bir şey olmaz. Neyse arkadaşlar. O hale bir hale. Kendinize çok iyi bakın. Şu akçayı beklediğim yer. O yavrum şurada ağacın dibinden bir koştu yağmur damlıyor şu küçük ağacın. Mev diyerek. Eve doğru hala yok. Kapatıyorum.